Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden olan eğlence dolu eski anıları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem oyuncuları, muhteşem kadrosu, ekibiyle her zaman fenomen dizilerden biri olacak olan dizimiz ikinci sezon çekilişlerini başladı ve bu muhteşem görüntüleri siz izleyicilerimiz için sunuyoruz ve beğeneceğinizi umuyoruz. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel, en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.